Hepinize yeni bir analizden merhaba arkadaşlar. Bu analizimizde Derya Bedavacı'nın ses analizini yapacağız. Bakalım Unuttun mu Beni Sezen Aksu parçasını Derya Bedavacı nasıl söylemiş? Hadi gelin hep beraber izleyelim, görelim. Ekibi çok sağlam çalıyor bu arada. Ben şahsen seviyorum çalan ekibi.
Unuttun mu beni?
Bakın direkt olarak unuttun mu beni? Vibratolar yavaş şarkılarda oldukça yavaş yavaş geliyor. Fakat bazı hızlanılan bölümlerde ise vibratoları dikkat ederseniz sanatçıların hepsinde hızlı hızlı, yani unut, mesela hızlı olsaydı bu parça, unuttun mu beni, bu dalgalanma boyunu hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Buna çok dikkat etmenizi öneririm. Bütün sanatçılarda her şarkının formuna göre değişkenlik gösterdiğini göreceksiniz. Şimdi devam edelim bakalım. Unuttun mu beni kısmını zaten harika girdi ve devam ediyoruz.
Her şeyimi
Evet, farklı kendi tarzında söylemiş.
bütün
Bütün. Bakın nameler çok az miktarda ve yeterli miktarda geliyor. İ harfleri havada tam kubbe yapılarak söyleniyor. Kubbe dediğim yani damağımızı birazcık kaldırarak böyle tam dilimizin üzerinde damak U harfi şeklinde İ harfini çıkartacak duruma getiriliyor ve o şekilde söylüyor. Buraya kadar harikulade. Bakalım devamında nasıl gidecek?
Hiç düşmedim mi aklına?
Burada biraz nazala attı. Biraz Oğuzhan Koç'ta da e, genelde şarkı söylerken oluyor. E, fakat onun karakterine, artık ses karakterine oturmuş bir ses yapısı var. Ama Derya Bedavacı'da bazen ses değişebiliyor. Harfleri değiştiriyor ya da işte müziğin tarzına göre de adapte etmeye çalışabiliyor. Bu tür numaraları yapabilirseniz şarkının gidişatına göre tabii ki bozmamalısınız şarkıyı. Şarkı oradaki i harfinde parlatmanı istemiyorsa yapmayacaksın. Ama burada yakışmış açıkçası. Devam edelim.
Hiç çalmadı mı o şarkı?
Mesela hızlandırmış. Acelerando var burada. Hiç çalmadı mı bu şarkı?
O sahil
Yumuşatmış.
Kışta mı küs bana?
Çok güzel. Söndürerek.
Hiç düşmedim yaktı.
Lına. Bakın burundan, nazaldan normal söyleme biçimine döndü.
Sahil o
Burada kirli kullanıyor bakın. Ay ada. Gırtlağı biraz yaslayarak sonra tekrar temizleterek böyle değişik şeyler kullanırsanız da çok çok güzel olur. Devam.
O kırlangıçta mı küs bana?
Şimdi,
Sanırdım ki aşk var en çok filmlerde böyle. Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsen eli kolu divane. Ne yaptıysam olmadı, ne çare, unutamadım ki.
şimdi şuna dikkat etmenizi isterim. Bazı şarkıcılar artikülasyonları çok net yapar. Ama şarkının duygusuna kapıldıklarında mesela unutamadım derken o kısımda tam üzüleceği noktada unutamadım, unutamadım T harfi D harfine dönebiliyor. Bunu bilinçli olarak aslında yapmış Derya Bedavacı. Çünkü oradaki duygusallığa kaptırmak istemiş o vokalin harfini. Yani unutamadım T harfi oraya biraz sert olurdu. Unutamadım T D arasında bir şey gelmiş ama güzel mi duyulmuş? Evet, şarkıya yakıştırmış. Artikülasyonları kullanırken çok dikkat etmelisiniz.
Hani görsen
Beni konu divane
ne yaptıysam
olmadı.
ne çare, unutamadım.
Bu arada çok güzel bir yerde çekmiş. Harika olmuş. Avare. Klarnete de hastayımdır ya. Nasıl güzel gelir sesi. Unutamadım gitti. Şimdi bakalım nasıl söyleyecek ikinci bölümünü. Şöyle biraz ilerleyelim. Çalanları zaten harika çaldığını görüyoruz, duyuyoruz. Şimdi.
Ey aşk Şimdi
Güzel. Diyecek kelime yok. Güzel.
sen de mi terk ettin beni?
Bakın İ harfine dikkat.
Ne hata ettiysem affet.
Oradaki gıcırdamanın sebebi bir kere evet biraz daha gırtlağa yaslayarak çıkması ve sonra tekrar temiz bir dönüş alması. Hep bunları bilinçli yapıyor bir kere. Çünkü tertemiz olan şarkı söylediği sesler de var. Bu yüzden şarkıya biraz dramatiklik kazandırmak için ne düşünüyorsa, ne istiyorsa onu eklemiş aslında. Çok pürüzsüz söylediği zamanları biliyorum Derya Bedavacı'nın. Zaten siz dinleyicileri olarak ne kadar üst seviye bir vokale sahip olduğunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Fakat bu parçanın performansı olarak ele aldığımızda ne gibi yöntemler ya da ne gibi teknikler kullandığını sizlere aktarmak isterim ki uygulamalarını sizler de yapın diye. Vibratolara dikkat, artikülasyonların harf geçişlerine dikkat ve tizlerdeki özellikle kubbeleştirip kubbeleştirmediği, yani esneme pozisyonu dediğimiz kubbe biçimine damağını geçirmediği zamanlara dikkat etmenizi öneririm.
Sen de mi terk ettin beni? Ne hata ettiysem affet. Büyüklük sende kalsın emin. Sen de almazsan eğer,
S harflerini çok iyi yapıyor bu arada.
batar artık bu gemi. Ben hala
Dolaşıyorum. Aa.
hani görsemedik onu,
Hoppa. Çalanlara söylettirmiş. Mükemmel. <laughs>
unutamadım ki.
Bakın yine T harfine baskılamadan geçti. Aman Allah'ım. Oktavına çıktı. Süper. Bu arada çıktığı nokta fa. Fa'ya doğru tırmandı orada. Bu demek oluyor ki Derya Bedavacı tizlerinde fa'da oldukça yüksek bir tınıya sahip yalnız. Volüm, desibel olarak harika bir tınıya sahip.
E, tam bir oktav tırmandığına göre, fa'ya geldiğine göre ve tizlerinde de hafif bir yorulma payı olsa, hadi sol verse diyelim ki, şöyle söyleyebiliriz. Mezzo diyebiliriz Derya Bedavacı için. E, soprano diyemeyiz çünkü sopranolar la'ya rahatlıkla tırmanıyorlar. Bu yüzden Derya Bedavacı mezzo olarak hem tını olarak hem de ses rengi olarak hem de register aralığı olarak şu anda e, görüldüğü üzere mezzo. Devam edelim. Bu arada müthiş tırmandı. Divane. Bakalım orada. Evet, mi. Devam. Si do re do si la. Fa'ya tırmanıyor. Bakın o kadar tizlerden sonra peslerde de kirletmeye başladı sesi. Tizlerde siz siz olun, gırtlağınıza çok fazla sesi yaslamayın. Çok iyi bir vokal. Peslerde yine sesini kirletmiş duruma düşüyorsa düşünün ki siz daha yeni e, söylüyorsanız eğer tiz noktalarda eğer gırtlağa yaslarsanız sesi, peslere düştüğünüzde zaten iyice kurumuş olur, tükrüğünüz yok olmuş olur. Tamamen söyleyememeye başlarsınız. Bu yüzden gırtlağa yaslama meselesinden bana kalırsa çok iyi bir tekniğiniz yoksa vazgeçin derim ben. Bunun içindir ki hem benim öğrencilerimde de oluyor. Kullandıklarını görüyorum ve onları hep uyarıyorum. Her zaman da düzelttiğim zaman teşekkür ediyorlar. Çünkü söyleyemedikleri tizlerde hep gırtlağa yaslayarak yükseliyorlar. Ve sonrasında pese düştüklerinde birdenbire <clears throat> falan geliyor ve yutkunmak ihtiyacı duyuyorlar. Ya da nefes alırken mecburen öksürüyorlar falan. Ben hep uyarıda bulunarak onları tazeliyorum. İşte yapmamanız gereken şey şurası, şu noktada işte fa'dan sonrasında fa diyezde şunu yapmalısınız, bunu yapmalısınız diye uyarıyorum. Buradan sizleri de özellikle uyarmak isterim. Dikkat edin, sesinizi kaybetmeyin. Çok çok önemli bizler için. Şöyle birazcık daha geriye gitmek isterim o tiz bölüme. Çıkış bölümünü devinimle mi sağlamış yoksa aldığı nefesle birdenbire Çıkış mı yapmış? Bakalım. Devinim sağladığını düşünüyorum. Çünkü tizler eğer o kadar sağlam basılması gerekiyorsa devinimsiz olmaz. Bakalım nasıl? <laughs>
Ey aşk neredesin şimdi?
Şimdi
Sen de mi terk ettin beni? Ne hata ettiysem affet. Büyüklük sende kalsın emin.
Şimdi geliyor.
Sen de almazsan eğer
Çok iyi. Çok duygulu söylüyor bir kere.
artık bu gemi. Ben hala
Dolaşıyorum avare. Buraya bayıldım zaten.
hani
Burası efsane olmuş ya. Harika.
ne yaptıysam olmadı.
Ne çare.
Unutamadım gitti.
A harfinde kenarlara doğru açmış ve devinim kullanmış. Sıkıştırmayı kullanıyor. Midemizin tam orta bölümünü sıkıştırarak o tizlere erişebiliriz. Yoksa çatlar patlarız ve sesi havada bu kadar uzun süre tutamayız. Bu yüzden diyaframımızı baskılamayı öğrenmeliyiz arkadaşlar.
Unuttun mu beni? Her şeyimi.
Bakın vibratoyla söndürüşe bakın. Harikaydı. Her şeyimi. Hop. Kusursuz bir şekilde bitirdi. Bence müthişti. Harika söylemiş parçayı da. Evet, sevgili Derya Bedavacı'nın da ses analizini yapmış bulunduk. Bir sonraki analize kadar yorum bölümünden isteklerinizi göndermeyi sakın ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.